Merhaba arkadaşlar. Asansöre geldik. Asansör sokağına. Dario Moreno sokağı. Eski kanalımda vardı. Tabii onlar silindi. Şimdi torunumla tekrar yeni bir çekim yapalım. Geçen kısa bir short videosu atmıştım. Dario Enrico Macias. Cezayir asıllı Fransız şarkıcı. 1938'de Cezayir'in Konstantin kentinde doğmuş. 1960'lı yılların Avrupa'yı kasıp kavuran hafif Halil Batı müziği, hafif Batı müziğin rüzgarını ünlendi. Fransızca şarkılarıyla Türkçe'ye uyarlanan aranjman şarkılar ülkemizde çok beğenildi. Ajda Pekkan, Ayla Algan, Berkant, Ferdi Özbeğen, Hümeyra, Nilüfer, Juanito, Gökberk, Hüsnü Olan ve Tanju Okan şarkıcının eserlerini ülkemize tanıttılar. En ünlü şarkılarından Melisa, Ajda Pekkan tarafından Olmaz Olsam ismiyle okundu ve alkışlandı. Arkadaşlar böyle heykeli var. Çok şirin bir sokak. Girişinde böyle güzel tablolar var. Şirin oturma yerleri var. Dario Moreno sokağı. Ağaçları böyle örgülerden saksılar yapmışlar. Paletten çok şık. Basma desen yastıklar, kırlentler. Şöyle sokağı tamamen çekeyim. Burada küçük eski binalar arkadaşlar, tarihi binalar restore edilmiş kafe olarak kullanılıyor. Butik oteller, butik kafeler olarak kullanılıyor. Şöyle bir bisiklet. Kaldır kadehi ey sevgili, önce gelişine sonra gidişine, dibini bulunca gelmişine geçmişine Can Yücel. Böyle sokaklarda vantilatörler var, sıcaktan korunmak için, müşterileri korumak için bu sokağa gelen eski sanatçılar. Barış Manço, Müjdat, Edison, Sadri Alışık ve birçok sanatçı bu sokağa gelip ziyaret etmiş. Arkadaşlar şöyle Tarihi binaları size göstereyim. Gece de çok ışık oluyor. Işıklı. Arkadaşlar, Şemşuk ailesi. Ola. Asansör nerede diye sormuştun arkadaşım. Asansör şu gördüğün kule gibi bina. Yani apartmanın içindeki asansör gibi değil. Böyle bir bina. 1800'lü yıllarda yapılmış. Mithatpaşa Caddesi ile Halil Rıfat Paşa Caddesi birbirine bağlamış. Kot Parkı'nı bu asansörle bağlamış birbirine.
Atasun'da dandik camlar var. Atasun'un kendi yerli camları.
Şöyle çok güzel, şirin tarihi binalar var.
Geçen burada biriyle geldik. Niye şarkı söylüyor.
Taş binalar restore edilmiş. Burasının her yeri yeşil sarmaşıklarla kaplı. Yemyeşil bir sokak. Bu tarihi binalar bu şekilde sokak boyunca gidiyor. Şu büyük arsa içinde kalan bölümde tarihi bina arkadaşlar. Ön taraftan çevrilmiş. Orası da restore edilmeye çalışılıyor. Başlanmış.
Bana demiyorlar diyor kendine ona göre çıktığına göre.
Sadri Alışık. Daha önce burada okumuştum. Expo Hasibe arkadaşımızla. Tabii Moreno'nun İzmir şiiri. Canım Dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Ulu Çatalkaya'nın gök mavisi körfezin. Yeşil yamanların, çeşitli bağlarınla Ege'nin güzeli, inciler incisisin. Canım Dilber şehir.
Eşsiz sevgili İzmir, gurbette sensizim. Avare bir öksüzüm. Kalbim seni anar, arar. Hep senin için çarpar. Sevgili İzmir'im. Canımı veririm, ben esirinim. Dünyayı dolaştım, birçok kıta aştım. Güzelim İzmir, eşini aradım. Her yere taradım, bir tanem İzmir. Daracık yolların, yiğit efelerinle, körfezde mehtabın, denizde grubunla. Güzeller güzeli, dilberler dilberisin. Senden ayrılamam, seni bırakamam sevgili İzmir. Ve çok istemiş dönmeyi, yurt dışında hastalanmış. İzmir'e kavuşamadan vefat etmiş. Şimdi asansörümüze giriyoruz. Şöyle güzel kapılarımız. Şöyle avizelerimiz. Burada iki tane büyük asansör var. 10 kişilik, 10 kişilik. Tabii bunlar önceden doğal elektriksiz asansör olarakmış. Şimdi elektrikli sistem biraz değiştirilmiş. Asansörün içi arkadaşlar.
Tarihçesi yazıyor, okuyabilirsin.
Asansör kulesinin tarihçesi.
Bastınız mı?
Mithatpaşa Caddesi ile tepedeki Halil Rıfat Paşa semti arasındaki 155 basamaklı merdivenleri kullanmanın zorluğu nedeniyle ulaşımı kolaylaştırmak amacıyla 1907 yılında Nesim Levi Bayraklıoğlu adında bir Musevi hayırsever 40 metre yüksekliğindeki asansör kulesi inşa ettirmiştir.
Gel. Neyse. Telefonla da çekebilirsin. Sen şimdi pencereler açılacak ya.
İlk olarak buhar, daha sonra su ile çalıştırılan bu sokak asansörü 1985 yılından beri elektrikle çalışmaktadır.
Çekip bakabilirsin, şey yapabilirsin.
Şimdi devamını daha sonra okuyayım arkadaşlar.
Yine cam var. Yine gelecek.
<laughs> Şöyle. İzmir'in denizi buradan asansörden görebiliyoruz. Açılan pencerelerden. Çalan müzik Darino Boreanaz şarkısı.
Kuraldan ibaret. Birinci kat. Kapı açılıyor. Aşağı gidiyor.
Aynen buradan kapı açılıyor. Hadi bebeğim çıkalım.
Şurayı da çekebilirsin şu yazıyı.
Evet arkadaşlar çıktık. Bu şekilde çıktık asansörden. Gençler, buraya gelen gençler, aşık olan gençler, evlilik, tanışma, evlilik, nikah tarihlerini gelirler buraya yazarlar. Gelenek haline gelmiş. Asansörün üzerindeki restoranlar. Üst caddeye bağlandık. Yine tarihi binalar, restoranlar.
Şimdi yüksekliği göstermek istiyorum. Çıktığımız alanı. Aşağıda çekmiştim. Bu taraftan çekelim mi Ela? Burada
Aşağıda şöyle bir şey var bak.
evet, aşağıdaki kayalıkların üzerinde
Bir mavi bir şey var. Bir mavi bir şey var.
her yer yeşil.
Benim boyum kısa olduğu için böyle bakmak zorundayım.
Şu aralardan bakabilirsin anneanne. Körfez, deniz, ilerisi konak.
Ya git şöyle bak lan Ofi. Gel. Kuş bakışı bak. Kuş bakışı aşağıya doğru. Böyle bak.
Ön cadde Mustafa Kemal Caddesi. Sahil.
Efendim.
Ha burayı kapadılar mı?
Efendim.
Burayı kapadılar.
Evet.
Kuş bakışı ya yukarıdan aşağı. Kapak yaptı.
Anneciğim fırın şeyde var, dolapta.
Asansörün bitimi. Duvar yazıları. Burada dürbün var arkadaşlar. 1 lira bozuk para atıyorsun. Bütün İzmir'i izleme şansın var. Şimdi Ela'nın boyu yetişmiyor. Deneyeceğiz. Karşıda görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. Türk bayrağının olduğu yer Kadife Kale. Daha önce orayı ben çekmiştim. Kadife Kale.
Tabii boyun yetmiyor bence. Aşağıya doğru yukarı.
Şu aşağıda yakınlaştırdığım yer tarihi hamam. Kadınlar hamamı.
Bir tane daha çek. Şey yüzünü. Ya manzara ve yüz.
Bu tribün arkadaşlar 1 TL atıldıktan sonra 1 artı 1 2 TL atılınca tribünde İzmir'i izleme şansımız var.
Ama ben yetişemiyorum.
Çekelim mi anneannem? Kuzumlar asansörden size sevgi ve selamlar. Bunu Ela çekmek istiyor. Sevgi ve selamlar. Bizi izlemeye devam edin. Beğenin, abone olun. Söyler misin? Anneanneme abone olun diye. Söyleyebilir. Tamam, çok sıcak. Mayıştık. Yine buradan İnönü Caddesi'ni bağlayan merdivenler var arkadaşlar. El salla. Asansörün bu yukarıdan kapısı. Üst caddeye geldikten sonra. Yani buradaki halk, burada oturan arkadaşlar, vatandaşlar bu asansörü kullanıyorlar aşağıki caddeye inmek için. Rutin olarak ücretsiz. Asansöre binmek ücretsiz. Merdivenler 155 merdiveni kullanmak istemeyenler bu şekilde asansörle her gün işe giderken falan burada oturanlar o şekilde kullanıyorlar. Şurada Melek Borazanı, Morşi, bilmiyorum ismini. Asansörün dış kapısı burası da. Şurada tarihi bir bina var. Bunların korunması çok güzel. Tarihi binaların.
İşte burası çok hoşuma gidiyor. Şimdi.
<clears throat> Karşı taraflar Yamanlar. Karagöl'ü çektiğim yer Yamanlar'da. Karşıyaka, Bostanlı, Alaybey, yük gemileri denizde.
Buradayım.
Tam 10 kişi olduk.
Neyi?
Yine asansöre bindik.
Tuttuk ya. Da oraya yarın gideceğiz zaten. Siz ne yaptınız? Ha, iyi, ne güzel. Ne zaman gideceksiniz?
Sana bunu
Ne zaman gideceksiniz acaba?
Evet, hareket ettik.
Ayaz'ın
Çok güzel ya zaten.
Açılıyor.
Ha, iyi, iyi. Buluştunuz mu? Buluştunuz. Olacak mı?
Ben biraz turistik.
<laughs> Salak ya.
Çok iyi ya.
Hemen parlıyor ışık.
İyi, iyi.
Bir de yıkılan cam program ayrıca.
İyi, tamam madem. Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Ne diyor?
Bakalım yani. <laughs> Olmayacak tabii ya.
Olmayacak demek oluyor. Ne kız nasıl?
Kendi beğenmiş şimdilik bence.
Evet arkadaşlar, zemin kata geldik yine.
İlk olarak
Ile çalıştırılan.
Orası da yani bir alan. Orada tiyatro, müzik gibi şeyler yapılıyor. Sanat sokağı.
Çok aşağı.
Anne. Anne.
Asansörde.